Vallahi kapının önü polis dolu. Mekanı mühürleyeceğiz diyorlar ya.
Peki şu anda yapıldı mı bunlar? Yani öyle bir şey İskelediğinizde bir buçuk saat.
Bunlar daha önce bunlar daha önce bize verilen bilgiler zaten.
İşte şu anda yapılmıyor. Ben, benden bunu imzalamamı istiyorsunuz ama yazmışsınız burada bir buçuk metre sarkma.
Anladım. Şimdi bize anladım.
Ölçüm yapıldı mı?
Ee, şöyle bir şey var yalnız.
Yapılmış ki ihbar var.
Tuğçe, Cihan sakın pes etmeyin. Tam saha prese <laughs> devam edin.
E ben görmüyorum. Benim görmediğim bir şey yüzünden bana elinizde bir tutanakla geliyorsunuz, bunu imzala diyorsunuz.
Ne bileyim yirmi tane adam görünce ben de anlamadım.
Evet, belediye başkan yardımcısı e, Lebip Bey gelsin artık bakalım.
Encümen kararına göre benim normalde burayı e, mühürlemem gerekli. Zaten mühürlemem gerekli yani.
Hayırdır diye bir gir bakalım Lebip.
Aa, başkanım hoş geldiniz.
Hayırdır?
Ee, işletmeyle alakalı bir encümen kararı var da.
E, ne zaman yaptınız bu incelemeyi?
Şey e, başkanım yani bu alınmış bir karar zaten.
Şimdi gidip e, Lebip'i mekandan içeri sokacaksın.
Sadece eee
Mekan sahibi kim?
İçeri konuşsunlar içeride.
Evet, bravo Lebip. Ağırlığını koy ortama, bravo.
Siz misiniz? Merhabalar. Kolay gelsin.
Arkadaşlar başkan yardımcımız Lebip içeri giriyor. Lebip, başkanı arayayım ben de ve oradan uzaklaş.
Şu başkanı arayalım ya. Ne filmsiniz ya?
Evet, çok gergin bir hava var. Ortamda güzel, istediğim gibi ama Hande'yi göremiyoruz.
Oğlum beni çekme ya. Beni niye çekiyorsun? Beni çekme ya. Beni niye çekiyorsun? Ben belediye başkan yardımcısıyım.
Baya baya belediye başkan yardımcısı sanıyorsun kendini, bravo.
Başkanına ulaşamıyorum. Şu şeyini ara, amirini ara.
Evet, buraya kadarmış Hande. Artık ben geliyorum mühürlemeye. Kaçtın saklandın ama benden kurtuluşun yok. Niye saklanıyorsun ya?
Ama açılışıma yaptığınız çok kötülüktü.
Çok tatlı ama. Çok tatlı ama.
Çok tatlısın ama. Şu an çok iyi oldu.
Arkadaşlar alkışlıyoruz.
Çocuğum gel buraya evladım. Sabahtan beri ona oyunculuk dersleri veriyorum. Çalıştırıyorum, uğraştım.
Baksana abi, böyle bir ter var mı? Böyle bir ter var mı ya?
Diyorum ki evladım ben niye diyorum çıkayım şimdi kameraların önüne diyorum, açılış günü beni niye çağırıyorsun?
Böyle yapıyor. Ay, e, gelmiyor, annem gelmiyor. Annem gel, annem içeri kaçtı diyor. Annem içeri kaçtı.
Ya diyorum ki gel diyorum, sen çözersin diyorum.
Hayır, içeri kaçmıyorum. İçeriden tabii ki biz emniyeti falan arıyoruz.
Tabii.
Onlar da diyorlar ki biz bir şey göndermedik.
Herkesi ben önceden aradım. Kaymakama kadar. Lütfen açılışa gelecekseniz geç gelin diye hazırladım.
Çok teşekkür ediyorum. Büyük bir kalabalık, büyük bir ekip.
Evet, büyük bir ekip. Böyle bir açılış bekliyor muydum?
Vallahi
Bak bak bravo.
gerçekten orijinal mi? Hayır. Beyefendiler.
Yok, hepsi oyuncu.
Kas.
Hepsi kast.
Aa, böyle bir şey olur.
Senin için özel uçaklarla geldik İstanbul'dan.
Gerçeklerdi yani. Gerçektiniz ya. Vallahi gerçek.
Başrolde Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.